Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle YouTube'da kolay kolay bulamayacağınız bir ders yapacağız arkadaşlar. Kısaca dersimizin içeriğinden bahsedip hemen geçelim. İlk önce türkü ya da şarkı çalarken yapılan akorlar var ya, hani gitar gibi çalınır. Bunları yapacağız arkadaşlar. Bu akorların tamamını size göstereceğim. Bu ne işinize yarayacak biliyor musunuz? Türkü ya da şarkı geçerken akor basabileceksiniz. Bir bakıma bağlamayı gitara yakın, yani gitar gibi akorların da basıldığını, o şekilde çalındığını siz de göreceksiniz. Sıkı durun, o akorlarla İstiklal Marşı'nı öğreneceğiz. Derse geçmeden önce yarım saat kırk beş dakika parmak egzersizleri çalışıp parmakları iyice yorduysanız, kanala abone olup bildirimi açtıysanız, bir de beğeni çaktıysanız derse geçelim. Dostlar, birinci akora geçiyorum. Akorları basarken sizden ricam şu: hiçbir şekilde bir tele bastığınızda üstteki tellere parmağınız dokunmasın. Bunu yapın yeterli. Şimdi alttan yukarıya doğru ya da üstten yukarıya doğru yapalım. Üstten do, la, fa. Fa, la, do. Majör ya da minör demiyorum çünkü majör minör kalıplarını öğrenmediğiniz için fa, la, do ya da do, la, fa diyorum. Üstten okuyarak devam ediyoruz. İlk akorumuz bu. İki, istediğiniz bir ritmi oluşturup kendiniz çalabilirsiniz bunu. İkinci akora geçelim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımızı si bemole, ikinci parmağımızı re'ye, üçüncü parmağımızı da sole alıyoruz. Şöyle yapıyoruz yani bir, iki ve üç. Ne yapmış olduk biliyor musunuz? Teke teke söylüyorum. Re, si bemol, sol. Re, si bemol, sol. Üst tellerden. Alttan yapalım. Sol, si bemol, re. bir ile ikiye bakıyorum. Bunu siz onlarca kez yapın. Şimdi üçüncü akora geçelim. İkinci parmağı mi'ye, birinci parmağımızı arkadaşlar do'ya, üçüncü parmağımızı da la'ya koyuyorum.
Şimdi bir, iki, üçü birlikte yapalım. bir, iki, kaydır, üç. Aslında iki ile üç çok kolay. Sadece hiç şekli bozmadan kaydırıyorum. Hadi yapmışken bir de ritim öğreteyim size bunu. Vur, çek, çek, vur. Bakın. Vur, çek, çek, vur, çek, çek. Bir daha yapıyorum. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur. Vur derken aşağı, çek derken yukarı çektim. Üçü yapıyorum. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur. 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 Dördüncü akorumuza geçelim arkadaşlar. Fa, baş parmakla alıyorum. Birinci parmağımla re, diğeriyle de üçüncü parmakla da si bemol. Şimdi öğrendiğimiz ritimle bunu yapalım. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur. Vur, çek, çek, vur. Devam ediyorum. İkinci parmakla sol, birinci parmakla mi bemol, diğer parmağımla yani üçüncü parmakla da do'yu alıyorum. Bunu da yaptık. Diğer akora hiç parmağımı bozmadan aşağı doğru kaydırıyorum. Bu. Bu. Bu ve üçüncü parmakla da bu. Şimdi bu diziyi bu diziyi güzelce öğrendik arkadaşlar. Bir de şöyle bir akor var arkadaşlar. Sadece birinci parmağımızda la'ya basıyoruz. Üst tel sol boş tınlıyor. Orta zaten la, altta re. Şimdi gelin İstiklal Marşı'na geçelim. La, re, mi, fa.
Bunu üç beş kez yapın. Devam ediyorum. Do, mi, re, do, do yalnız do diyez dediğimiz do. Do şurası. Do, mi, do, mi, re, do, mi, re. Mızrap fark etmez. Şimdi biraz önceki öğrendiğimiz akora geçiyorum. Aşağı, yukarı, yukarı, yukarı. Yapalım. Devam ediyorum. Re, sol, la, si, bemol. Dörtle de alabiliriz bunu. Fa diyez. Dedikten sonra yapıyorum. Baştan yapalım. Devam edelim. La, sol, la, mi, mi, sol. Şimdi burada bir akor bastık. Biraz önce öğrenmediğimiz bir akor. Do, orta tel boş ve mi. La, sol, la, mi, akor, sol, akor, sol. Devam ediyorum. Bakın. Fa, do, re, mi, fa akoru. Sol, la, si, do, re, do. Devam edelim. Re, do, re, la, sol, fa, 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 fa. Birinci fa, ikinciler akor. Şimdi la ve mi aynı anda basıyoruz. La, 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 mi, la. Bakın bu la'yı akor bastık.
Devam ediyorum. Do, si, la, sol, fa, mi, re, la, do diyez, re, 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 re. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Bu dersimizde akorları öğrendik. İstiklal Marşı'nı çaldık. Kısacası güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlara yazın lütfen. Instagram'ı takip edip Instagram D M'den de bana yazabilirsiniz. Günlük yüzlerce mesaj geliyor. Belki bazı mesajları okuyamıyorum ama çoğunluğunu okumaya gayret gösteriyorum. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.